Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü GTA San Andreas'ın kurulumunu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar buradan download diyeceksiniz, oyunu yükleyeceksiniz. Oyun 3 GB RAR kurulum. Bunu kurduktan sonra arkadaşlar hemen şuradan göstereyim. GTA San Andreas gireceksiniz. GTA San Andreas Exit kurulumu yapacaksınız. Arkadaşlar burada çıkacak AU versiyon diye. Belki şeyinizi değiştirebilir. Görüntünüzü, yani görüntü dedim, renginizi, şuradaki şeyi değiştirebilir. Sizin için sorun yoksa değiştirirsiniz belki. Ya eskisini yapabilirsiniz. <clears throat> Bunu tıkladıktan sonra arkadaşlar rahatlıkla oyuna girebilirsiniz ve GTA San Andreas oynayabilirsiniz. Size linkini vereceğim arkadaşlar açıklama kısmında. Daha fazla arkadaşlar oyun kursu istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın. Ve Minecraft Survival serisi çekeceğim arkadaşlar. Eğer Minecraft Survival birinci bölümü çok fazla like gelirse arkadaşlar daha fazla Minecraft Survival gelecek, haberiniz olsun. Daha fazla oyun kursu istiyorsanız arkadaşlar like yorum atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.